Ha bir tane daha buldum.
You made the top twenty-five.
Ses var. Burada.
Nearly there.
Burada. Dışarı çıktı. Elim var ya rezil ya. Vurdum lan.
Sen mi vurdun?
E sen vurdun sen. Ne fark ediyor ki oğlum sen ben. Ben onu anlamıyorum işte.
Yok şey açısından pompalıyla daldım ya içeri.
<laughs> Yok mu bunun hiç armoru ya? Bir tane armor çıkar insan ya.
Bende de sıfır.
You've got a loadout drop inbound.
Al bak U A V al. Bak telefon çalıyor lan.
Kanki ne yapıyorsun?
Koş koş. Koş telefon telefon koş.
Niye çıkamıyorum?
Buradan buradan. Buradan.
You got gas inbound.
Telefon susacak mı şimdi?
Safe zone relocated.
Bilmiyorum gel işte.
Allied U A V overhead. Hunt them down.
Sen ne yapıyorsun kulaklığa? Çok iğrenç sesler geliyor ya.
Şu an hiçbir şey yapmıyor.
Aha. Yürü kanki.
Enemy dropping into the A O.
Aa.
Ne oldu?
Heh, oh tamam tamam yürü. Nereye gidiyoruz? Götür beni.
Takip et.
Armorum da yok amına koyayım. Keşke bir tane armorum olsaydı.
Enemy U A V active.
Bunun aşağısı mı?
Evet. Gel gel bana gel bana gel.
Ne yapıyorsun kulaklığa ya? dört, bir, bir, iki, üç, dört, iki.
Kanka ben şu an hiçbir şey yapmıyorum.
Çık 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 çık. Çok iğrenç sesler çıkıyor. Lan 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 lan. Bırakın ben oynamayı elli.
Enemy U A V active.
Bu arada multibox'ım var.
Baba şu anda ne varsa topla şuradan.
Enemy dropping into the A O.
Al şu specialist'i. Foresight'ı aldım.
Safe zone's revealed. Check your map for your next destination.
Precision. Otomaton. Maskem var herhalde.
Var var aldım.
Tamam süpersin. Kal, kal böyle o zaman. Böyle kalmayalım mı böyle?
Gel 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 gel. Düşürdüm.
Aldım.
Only
Çektim komple.
Gel çıkalım abi o zaman.
gas is right on your tail.
Yukarıda.
Painting targets, airstrikes a go.
This is Phoenix three. Strike inbound.
Down ettim.
One down.
Tamam aldım.
Team wipe.
Gel abi yanıma.
Yanın.
Direct hit.
Yanın, yanın, yanın. Üstte misin hala? Daha üsttesin sen.
Alttayım oğlum, alttayım, en alttayım. Evet şeyde misin lan? Tamam dur geliyorum geliyorum.
Ben sana geldim, sen bana geldin. Kanki solumuzda, arkamızda.
Gördüm.
Çok kötü sesler geliyor kulaklıktan ya.
Atladı aşağı.
Of. Kulağım sikildi ama. Nerede?
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Vallahi aşağı atladı da göremedim. Altımızda büyük ihtimalle bir tane.
Kanki şu Harbor'un oraya mı gitsek?
You've got gas moving in. We need to move to the safe zone.
Gel gel şimdi yukarıdan keseceğiz bunları.
Daha yukarı mı çıkalım?
Ha ben yukarıdayım şu an.
Objective is to eliminate the bounty target. I got contacts.
Nerede?
Enemy down. Bounty target is down.
Birisi altımızdaydı, aldım. Diğeri nerede?
Gas is moving in. New safe zone highlighted. You've got gas moving in.
Önünde, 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 önünde.
Gördüm.
Rally point. Contract with target.
Al onu. Çok az canı kaldı.
You stuck it
Tamam.
Aferin.
through to the end and won.
Alalım canım benim, almaz mıyım? Seni
Nice one.
Ya bu kadar ya.
kırar mıyım ben?
Ya bu kadar ya.
<laughs> Seni kırar mıyım ben?
İftar öncesi, iftar öncesi keyifli bir.
<laughs> Aynen temiz. <laughs>
Ya. <laughs>
Temiz win diye yazacağım. <laughs> Güzel windi.
Tertemiz bak üçe iki mis gibi kaymışız.
<laughs> beş kill.
beş kill.
Oy seslere bak. Allah'tan hepsini kaydediyorum da şimdi atacağım sana, dinleyeceksin kendi seslerini.
Ha, şimdi nasıl? Şu an geliyor mu?
Yok şu an yok o çıtırtılar.
Ha, çıkardım komple tekrar taktım.
O çıtırtılar şu an yok. Şimdi kayıt alacağım ya şimdi.
Ha.
Şimdi kayıt alınca anlayacağım.